Oo.
Nazar, nazar, yürü yürü bebeğim, Yürü nazar, yürü yürü, harikasın.
Nazar. Bravo. Nazar.
İnanmıyorum, şu an çok şaşırdım.
Çok güzel ya.
Ayşe'cim bak, nazar çok normal.
Evet.
Niye orada Mukadder Hanım oturuyor? O tepsi ben ne zaman düşecek, ne patlayacak, ne çatlayacak diye çok merak ediyordum. Siz çatlatırsınız.
E benim tepsi gitti.
Senin tepsin miydi o?
Ha,
Evden getirdiğin.
kabul etmiyorum. Bana ne?
Aslında nazar bana değdi. Bana.
Nazar size değdi. Kızın elinde...
Vallahi ben nazar değeceğini sanmıyorum.
Ay Mukadder Hanım, kızın elindeki tepsi patladı.
O düzgün tutamadı, ondan patladı.
Tutamadı değil.
Heyecan yaptı oğlumu görüp heyecan yaptı, heyecan.
Göz değdi, göz. Göz, göz.
Çok geçmiş olsun.
Nazar gitti güzel kızımızın üstünden.
Nazar çıktı. Mukadder Hanım'ın kem gözlerinden.
Gördü böyle yakışıklı, heyecan yaptı.
Çok geçmiş olsun Ayşe Hanım.
titredi, düştü.
Tepside söz yüzüğümüz vardı fakat öğrendim ki o kadar çok kızı istiyor ki şu anda kırılması hiç umurumda değil yani.
Zaten kırılan söz yüzüğünden söz mü takılır?
Siz iyi misiniz?
Yani.
Çok geçmiş olsun öncelikle.
Yere düşen söz yüzüğünden yüz...
İyi ki size bir şey olmadı. Öncelikle çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Ee,
Bak bu kadın film filmde oynasın, ilk ben giderim izlemeye. Bayıldım ya. Tam bir kayınvalide.
Evet. Diyelim ki annemle kavga ettiniz. Hatanızı anlayıp özür mü dilersiniz yoksa ben mi barıştırırım sizi?
Tabii ki de bir hatam varsa büyüklerime saygısızlık yapmam, özürümü de dilerim.
Sen de öyle düşünmüştün değil mi?
Evet. Ben de öyle. <laughs> Ben de öyle. Çok teşekkür ederim Ayşe Hanım.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Cevaplarınız için çok sağ olun. Beğendim ben.
Rafet, ne tür müzik dinliyorsun?
Ben mi?
Evet.
Ee, ne tür müzik dinliyorum ben?
Ne tür müzik dinliyorum ben?
Sen mi? Genelde böyle romantik müzikler dinlersin.
Evet. Annem söyler.
Romantik.
Evet.
Türkçe. Türkçe romantik.
Türkçe, Türkçe.
Arada pop da dinler böyle.
Ya kadın çok matrak ya.
Annem temizlik yaparken açıyor.
Nasıl? Elektronik öyle bir müzik mi seviyor?
Böyle kulağımıza takıyoruz anne oğul.
Evet.
Ay ne güzel, ne güzel.
Teşekkür ediyoruz Rafet'ciğim.